Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Yeni bir oyuna karşınızdayım. Forgive Me Father 2. İkinci oyunu oynayacağız. Bu bir demosu efendim, Steam'in Next Fest festivalinde demoları denemeye devam ediyoruz. O demolardan birisi bu. Birincisi çıkmış. Birincisini bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu. İkincisi de bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu. Şimdi birlikte ilk defa oynayıp deneyimleyeceğiz, göreceğiz. Wishlist'inize ekleyebilirsiniz. Çıktığında da oynayabilirsiniz diyor oyun bize. Şu Options'tan bir grafiklere bakalım. Grafiklerin hepsi Epic'te. Pek de Epic'te olmasını istemiyorum. Bazen kasıyor. Çünkü yeni oyunlarda genelde optimizasyon sorunu oluyor ve oynayamıyorsunuz. Tımarhanede başlamışız efendim. Uyan diyor bir ses bana. Kötü şeyler oluyor. Çabuk uyan. Tamam kardeş, uyandık. Oha. Bıçakla başlıyoruz. Çok hızlıymış lan oyun. Of dur. Options'tan oyunun kontrollerinden şu sensitifleri, yani sensitivity'leri, yani hassasiyetleri biraz azaltalım. Böyle daha iyi. Evet. Tımarhaneden kaçmaya çalışıyoruz sanırım. Ve bu bizim sadece... Allah belanı versin. Öf. Ses çok <laughs> rahatsız etti bir an. Şunu bir açalım. Burayı mı açtık? Okey. Bir tane kalkan aldık. Allah kahretsin. Biraz canımız gitti ama şu silahı alsak işimizi bayağı görür gibi. Orayı nasıl açabiliriz? Kontrol odasına. Kontrol odasını bulmamız lazım. Bıçak da hiç fena iş görmüyor aslında. Ne oluyor be? Biraz canımız gitti. Oldukça hızlı oynanan bir oyun. Allah. Heh. Oo. Oo baby boy. Buradan çıkılmıyor. Şurayı açmam lazım. Tamam. O ne lan? Ah, patlama efektleri çok iyiymiş.
Ha, kapılar kapandı. Kapışmalar var. Gel. Oy, çok iyi. Abi çok keyifliymiş oynaması be. Kurşunumuz bitti. Heh. Bir yardım paketi, bir de kurşun paketi çok iyi. Abi oynaması çok keyifliymiş ya oyunun. Hızlı da akıyor yani oyun. Umarım donma falan yoktur videomda. Ha, geliyorlar. Pompalı tüfek varmış. Pompalı tüfek nerede? Aa, buradaymış. Lan ne oluyor? Lan oraya bir çıkarsam var ya sizi delik deşik ederim de. Nerede be bu? Çıkın. Çıkamıyoruz. Şuradan mı gideceğiz acaba? He, üst kata buradan gidiliyor. <laughs> Yemekleri falan çok tatlı çizmişler ya. He, anahtar buradaymış. Allah! O ne be? Biri bize sıkıyor ama kim? Tamam, burayı halletmiş olduk. Işık yok. Lamba falan yok bizim evimizde. Şu kapıyı açacağız şimdi. Değil mi? Şu kapıyı açabiliyor muyuz? Hayır, bunu henüz açamıyoruz. Buradan geldik zaten. Nereye açtık biz şimdi? Şunu açamıyoruz. Buradan yukarı mı çıkacağız bir daha? Ha, kurşun da varmış. Güzel. Zaten hemen hemen herkes tek kurşunda ölüyor. Buradan geldik. Geri dönmeyelim. Sanırım şuradan gideceğiz. Buradan aşağı mı gideceğiz? Yok, bunları öldürmüşüz. Şuraya gitmemiz lazım. Nasıl gideceğiz buraya? Bakar mısın? Bunlar da çok tatlı gözüküyor. Şimdi buraya nasıl gireceğiz? Bir düşünelim bakalım. Böyle değil. Bunun üst katına çıkmamız lazım. Dur bakalım. Buradan mı çıkıyoruz acaba? Hayır, buradan değil. Şu merdivenlerden bir yukarı çıkalım. Oradan bir yerden çıkıyor olabiliriz. Lan efektleri falan çok iyi ya. Şuradan gidecek bir yer var mı diye bakıyorum. Yok. Bu taraftan da yok. Buradan da yok. Galiba Shift'e basınca save yapıyoruz arkadaşlar. Galiba. Emin değilim. Aslında bir ölsek deneyebiliriz ama bilemedim ki. Nereden gidiyoruz abi? Gideceğimiz yeri bulamıyorum. Kapıları da açtık ama oradan da gidilmiyor. Buradan gidecek bir yer yok. Buradan alacağımız malzemeyi aldık. Allah Allah. Bulamadım. Şu kapıyı açmaya çalışıyoruz anladığım kadarıyla. Burayı açamıyoruz. Bir de buradan çıkalım.
Şuradan. Buradan girdik. Bu tarafta gidecek bir şey yok gibi. Orada var mı? Dur bakalım, buradan gidelim. Burası karanlık ve hiçbir yere çıkmayan bir yer. Şuradan bir yere ulaşmaya çalışalım. İşte şuraya gidiyor ama oraya da ilerleyemiyoruz. Bir dakika ya. Şu tarafa atlasak ne olur? Atlayabiliyor muyuz? Evet, atlayabiliyoruz. Şuradan kurşun aldık. Burada kurşunlar var, kalkanlar var. Güzel. Bunları da toplamış olduk. Biz dışarı çıkmamıştık daha önce, değil mi? İlk defa şu an çıkıyoruz. Tamam. Evet, başka bir mekandayız artık. Ama burayı temizlemişiz. Temizleyip geçmişiz buradan. Allah Allah. Neyse. Evet sevgili dostlar, oldukça keyifli, sürükleyici bir oyun deneyimi yaşamış olduk. Bence bu oyun oynanır. Keyifli bir oyun. Şeyi de çok güzel. Kendine has bu çizgisel konsepti de güzel. Karakterlerin tasarımları, çizimleri de aslında karakterler gördüğünüz gibi iki boyutlu. Üç boyutlu değil. Biz neresinden bakarsak bakalım hep aynı tarafını görüyoruz aslında şöyle döndüğümüzde. Bu da optimizasyonla ilgili sıkıntı olmayacağı anlamına geliyor. Zaten çok zorlayıcı, bilgisayarı çok zorlayacak bir görsel şeyi yok, teması yok. Bu nedenle daha düşük sistemlerde de çalışabileceğini düşünüyorum. Ayrıca oynanışı keyifli, kendine has bir konsepti var, hızlı ilerliyor. Etrafta işte deliler koğuşundan çıktık, etrafta zombileri vura vura ilerliyoruz. Elimize çeşitli silahlar aldık, pompalımız var, tabancamız var. Sıka sıka ilerliyoruz. Olay bundan ibaret. <laughs> Hızlı, dediğim gibi hızlı bir oynayışa sahip, güzel bir konsepti var. Oyunda sürükleyici, keyifli. Sadece gitmem gereken yeri bulamadım. Büyük ihtimal bu demo olduğu için burada bitiyor gibi geldi bana. Belki vardır, bir çıkış falan vardır ama ben bulamadım. Bulmamıza da gerek yok. Burada asıl amacımız bu oyunun nasıl bir oyun olduğunu sizlere sunmak. Bir 10-15 dakika içinde oyunu deneyimleyip nasıl bir oyun olduğunu test etmekte. Gördük, eğlendik. Keyifli bir oyunmuş. Bakın şeyi bile, ayrıntıyı bile düşünmüşler. Silahın kenarındaki tabancanın kurşunların kenarında bir şeyler akıyor falan. Hani o tarz ince ayrıntıları bile düşünmüşler. Benim hoşuma gitti. Umarım sizin de gitmiştir. Oyunla ilgili fikirlerinizi, yorumlarınızı aşağıya yazarsanız sevinirim. Beğendiyseniz, buraya kadar izlediyseniz ve bir like atarsanız ve abone olursanız yeni oyunları efendim birlikte deneyimlemeye devam ederiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.